Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Temelim yok hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. Sayfa 158'deyiz. 158. sayfada konu kavrama sayfasının devamını çözeceğiz. 13 tane soru çözmüştük bir önceki videoda ve bu videoda 14 ile 27 arasında 14 ve 27 de dahil olmak üzere soruları çözeceğiz arkadaşlar. Köklü ifadelerdeyiz. Ben bu kitabı nasıl temin ederim diyen arkadaşlarımız videonun altındaki açıklama linkinden kitabı temin edebilirler. Videonun sağ üst köşesindeki i harfine tıkladığınız zaman da videoları, bütün sayfaların videolarını bulabileceğiniz oynatım listesi mevcut. Buradan videoya geçebilir ve istediğiniz sayfanın çözümüne ulaşabilirsiniz. Dedikten sonra 14. soruyla devam etmek istiyoruz. 14. soruya geçmeden önce her videomuzda söylediğimiz gibi arkadaşlar sizin desteğinize ihtiyacımız var. Sizin desteğiniz doğrultusunda büyüyoruz. Lütfen videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım 14. soru devam edelim. Aşağıdaki sorularda kök içindeki sayıları kök dışına çıkarın demiş. Kök 75. Şimdi 75'i asal çarpanlarına böleceğiz. 2, 3, 5, 7 gibi sayılara böleceğiz. 2'ye bölemiyoruz. 3'e bölebilir miyiz? 3'e bölebiliriz. 3'e böldüğümüzde 25 gelir. 25 bir daha 3'e bölünmediği için bir sonraki sayıya geçiyoruz. 5. 5'e bölüyoruz ve 5 geldi. Bir daha 5'e böldük. 1 geldi. Bu durumda 75 dediğimiz sayı aslında 5 çarpı 5 çarpı 3'tür. Hatta siz bunu yazarken küçükten büyüğe doğru yazmaya alışın. Şu şekilde yazmaya çalışın. Çünkü bazen sıralamalı sorular verebilir. Şu şekilde. Bu da neye eşittir? 3 çarpı 5'in ikinci kuvveti. Getirip bunu yerine yazarsak. 3 çarpı 5'in ikinci kuvveti. Kökün derecesi kaçtır? Kökün derecesi hiçbir şey yazmıyorsa 2'dir. 2 ise arkadaşım bu 2 ile eşit olduğu için kendini dışarıya atacak. Peki 3? 3'ün üstü 1. 1 olduğu için atamaz kendini ve içeride kalır. O zaman bu sorunun cevabı 5 kök 3 olur arkadaşlar. Kolaymış değil mi? Aslında çok zor bir şey değil. Hadi bir daha bir sonrakine geçelim. 15. soruya geçtik. Kök içerisinde 98. 98'i yine ne yapacağız? Böleceğiz. Kaça böleceğiz? Önce 2'ye bölelim. 49. Sonra 2'ye bölemiyoruz değil mi? 2, 3, 5, 7 gibi düşünün bunu. 2'ye bölemiyoruz. Tamam. 3'e 3'e de bölünmüyor. 5'e 5'e de bölünmüyor. 7'ye evet 7'ye bölünür. Çünkü 7'nin ikinci kuvveti. 49'u 7'ye böldüğümüzde 7 kalır. 7'yi de 7'ye böldüğümüzde 1 kalır. Ve bu durumda 98 sayısı 2 çarpı 7 çarpı 7'ye yani 2 çarpı 7'nin ikinci kuvvetine eşittir. Getirip burada yerine yazarsak. 98 yerine 2 çarpı 7'nin ikinci kuvveti. Kökün derecesi kaç? 2. O zaman üstü 2 olan sayı dışarı çıkar. Bu da neye eşit olur? 7 kök 2 olur. Cevabımız da 7 kök 2 olur arkadaşlar.
16. sorudayız. Kök içerisinde 125 var. Kök dışına nasıl çıkacak ona bakacağız. 125'i açıyoruz arkadaşlar. 2'ye, 3'e, 5'e, 7'ye böleceğiz. Asal sayılarımıza böleceğiz. 2'ye bölünmüyor. 3'e bölünmüyor. 5'e bölünür mü? Bölünür. 5'e böldüğümüzde 25 gelir. 25'i de 5'e böldüğümüzde 5 gelir ve 5'i de 5'e böldüğümüzde 1 gelir. Bu durumda 125 sayısı 5 çarpı 5 çarpı 5'e eşittir. Bu da 5'in 3. kuvvetidir. Bunu bu şekilde yazmamız gerekir mi? Bakalım. Kökün içerisinde 5'in 3. kuvveti. Herhangi bir şey yok çünkü bunun kökün ikinci kuvveti. O zaman ben bunu şu şekilde yazabilirim. Bakın arkadaşım. 5 çarpı 5 çarpı 5. Kökün derecesi 2 olduğu için bana ikili çarpım yeter. Yani şu ikisinin çarpımı yeter. Bunun yerine 5'in ikinci kuvveti yazıyorum ve çarpı 5 yazıyorum. Mümkün mü? Mümkün. Neden mümkün olmasın ki? Çarptığın zaman yine sayı verecek. O zaman şöyle yapacağız. Bu kökün derecesiyle aynı sayı üstü taşıdığı için bu dışarıya çıkacak 5. İçeride de 5 kalacak ve 5 kök 5 de bu sorunun cevabı olacak. Bu şekilde de yapabilirsiniz işte. 243 sayısını kök dışına çıkarın demiş 17. soru. 243 sayısını kök dışına çıkaracağız. 2'ye, 3'e, 5'e, 7'ye yoksa 11'e diye 13'e diye bölüp gideceğiz. Öncelikle 2'ye bölmeye çalışalım. Yok. 3'e bölsek 3'e böldüğümüzde 81. Bir daha 3'e bölsek 27. Bir daha 3'e bölsek 9. Bir daha 3'e bölsek 3. 3'e böldük 1 geldi. Ve 243 sayısı görüyoruz ki 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. Buna eşittir. Peki bu durumda ne yapacağız? Hemen getirip buraya koyalım. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 ve burada kökün ikinci kuvveti var. Kökün ikinci kuvvetine yola çıkarsak bu da 3'ün ikinci kuvveti, bu da 3'ün ikinci kuvveti ve 3 olarak yazılır. Şimdi arkadaşlar kökün ikinci kuvveti olduğu için, yani kökün derecesi 2 olduğu için bu aynı dereceyi yakalayan sayılar kendini dışarıya atar. Yani bu dışarıya attı kendini 3, bu da kendini dışarıya atacak, yanına çarpım olarak 3 olarak geldi ve kökün ikinci dereceden kökün içerisinde sadece 3 kaldı. O zaman 3 3'ün çarpımı 9'dur. Dışarıdakileri çarpıyorum. İçeride de sadece 3 kaldı. 9 kök 3 oldu bu sorunun cevabı. Dışarıdakiler çarpılıyor ve içeride kalan da olduğu gibi yazılıyor. 28 yani 18. soruya geldik. Kök içerisinde 28. 28 de arkadaşlar şöyle. 2'ye böldüğümüzde 14, 2'ye böldüğümüzde 7, 7 2'ye, 3'e, 5'e bölünmeyeceği için bir daha 7'ye böleceğiz ve 1 gelecek. Bu durumda 28 sayısı 2 çarpı 2 çarpı 7'ye yani 2'nin ikinci kuvveti çarpı 7'ye eşittir. Getirip kökün içerisinde yazarsak 2'nin ikinci kuvveti 7. Kökün derecesi de 2 olduğu için bu dışarıya atacak kendini ve 2 kök 7 olarak işlem sonlanmış olacak. 19. soruya geldik. 96 sayısını kök dışına çıkarın demiş. 96 sayısını kök dışına çıkarmak için 2'ye böldük 48. Bir daha 2'ye böldük 24. Bir daha 2'ye böldük 12. 2'ye böldük. 12'yi 2'ye bölersek ne yapar? 6. 6'yı da 2'ye böldük 3. 3'e böldük 1. Böylelikle 96 sayısı aslında 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3'e eşittir. Kökün içerisinde Derece 2 olduğu için ikili çarpımlar şeklinde yazalım. Bakın mesela şurada ikili eşleştirme, bu da ikili eşleştirme, gerisi yok. O zaman şöyle yapalım. 2'nin ikinci kuvveti çarpı 2'nin ikinci kuvveti çarpı 2 çarpı 3. Çünkü kökün derecesi 2. 3 olsaydı üçlü gruplar yapacaktım. Mümkün olduğu kadar. Kökün derecesi 2 olduğu için ikiler kendi dışarıya atacak. 2 çıktı. Şu da kendi dışarıya attı. Bu da çıktı. 2 ve 3 atamadı. Bunu çarpma olarak yazacağız. 6. Dışarıdakiler çarpılır mı? Çarpılır. 2 ile 2'nin çarpımından 4. 4 kök 6. Bu işlemin doğru cevabı olur. Aşağıdaki sorularda kök dışında çarpım durumunda olan sayıları kök içine yollayın. Arkadaşlar hatırlarsanız biz sayıyı dışarıya çıkarmak için mesela 2'nin ikinci kuvveti olmalı, 2'nin dışına çıkmalı diyorduk ya. Mesela burada x olsun. Bu durumda ne olurdu? 2 kök x olurdu. Tekrar bu iki sayısını ben içeriye sokmak için ne yapmam lazım? Üstüyle çarpıp öyle içeriye sokmam lazım. Aa, çok basitmiş. Yani üstüne getirip dereceyi üstüne getirip içeriye koymak lazım. Bak şimdi şöyle olacak. 2 sayısı dışarıda. Kökün içerisinde 15 var. Kökün derecesi de 2. Ben bu 2'yi içeriye sokmak istiyorsam dereceyi alır öyle sokarım. Yani derim ki 2'nin ikinci kuvveti çarpı 15 kökün içinde. Ve bu da 4 çarpı 15 yapar kökün içerisinde. 4 çarpı 15 de 60 yapar ve kök 60 olarak kalır. Cevabımız kök 60. Nasıl ki çıkarken 2'nin kökle aynı dereceye sahip olanları dışarı çıkarıyoruz. Dışarıdakini de içeriye sokarken kökün derecesini üs olarak yazıp öyle içeriye sokuyoruz ve çarpma durumda sokuyoruz arkadaşlar. 21. soru. 3'ün derecesi 3 çarpı 3. dereceden kökün içerisinde 5. Yani küp kök 5. O zaman bu 3 içeriye girerken dereceyi alacak değil mi? Yani şöyle olacak. Bu 3 de şu üstüne alıp girecek. Yani şu şekilde 3. dereceden kökün içerisinde 3'ün 3. kuvveti çarpı 5. 3'ün 3. kuvveti de ne yapar? 27. O zaman 3. dereceden kökün içerisinde 27 çarpı 5. Bu da 135 yapar. 3. dereceden kökün içerisinde 135. Harika. Çok güzel bir soru oldu. 22. soru ve ben buradaki 5'i içeriye sokmak istiyorum. O zaman ne yapacağım? Kökün derecesini içeriye alıp yazacağım. 5'in ikinci kuvveti çarpı 6. Gördün mü? Kökün derecesini 5'in üstüne getirdim. Ve bu şekilde ne yapar bu da? 150, 25 yapar. 25 ile 6'yı çarpacağız. O yüzden 25 yazalım önce. 25 çarpı 6. Bu da kök içerisinde 150 yapar. Harika, harika, harika. Aşağıdaki sorularda köklü sayılardan işlemler yapın demiş 23. soru ve sonrasında hemen yapalım. 27. 27 artık biliyoruz ki 3 çarpı, hatta şöyle yazalım. 27 için şöyle yazalım. 3 çarpı 3 çarpı 3. 48 için de uzun uzun böyle 48'i yapabilirsiniz. 48'i bölebilirsiniz. Ama ben bildiğim için bildiğim gibi yapayım.
4 çarpı 4 çarpı 3. 75 için de tekrar 5 çarpı 5 çarpı 3 elde etmemiz mümkün. Şimdi bunların içerisinde 3 çarpı 3 çarpı 3 de şöyledir. 3'ün ikinci kuvveti çarpı 3, 4'ün ikinci kuvveti çarpı 3 ve 5'in ikinci kuvveti çarpı 3. Kökün derecesi 2 olduğu için bu dışarıya, bu dışarıya, üstü 2 olanlar dışarıya gidecek. Ve bu da 3 kök 3 artı 4 kök 3 eksi 5 kök 3 sonucunu elde etmemizi sağlayacak. 3 kök 3 ile 4 kök 3'ün toplamı 7 kök 3 yapar. 7 kök 3'ten de 5 kök 3 çıkarırsak 2 kök 3 yapar. Bu sorunun cevabı da 2 kök 3 olur arkadaşım. 24. soru. 3'ün içinde 3 ya da 3 kök 2. 2 kök 2 çarpım durumunda 2 kök 3 çarpım durumunda artı 24 ve eksi 150. Bunlar hepsi çarpım durumunda ise hem bunu hem içlerini çarpabiliriz. Dereceleri aynı çünkü. O zaman 6 kök 6 yapar. Artı şuraya geldiğimizde 24. 24 dediğimiz şey 4 çarpı 6'dır. 150. 150 dediğimiz şey 25 çarpı 6'dır. 4 çarpı 6 burası 4, 4'ü 2'nin ikinci kuvveti şeklinde yazmamız mümkündür. 2'nin ikinci kuvveti çarpı 6. Bu da 25'i de 5'in ikinci kuvveti şeklinde yazarız. Buradaki 2 kendini dışarı atar. Buradaki 5 kendini dışarı atar. 6 kök 6 artı 2 kök 6 eksi 5 kök 6. İkisinin toplamı 6 kök 6 yapar. 5 kök 6 da buradan çıkarırsak arkadaşlar 5 kök 6'yı da çıkarırsak 6 kök 6'dan 5 kök 6 çıkarsa sadece kök 6 kalır. 24. sorunun cevabı da sadece kök 6. Burası 6 kök 6'ymış. Bir dakika, burası 6 kök 6. Ben burayı 4 kök 6 olarak aldım. 2 kök 6 daha 8 kök 6. 8 kök 6'dan 5 kök 6 çıkarsa 3 kök 6. Evet, düzelttik. Ufacık bir hatamız vardı ama düzelttik sonunda çok şükür. 25. soru. 25. soru 3 çarpı kök 3 çarpı kök 3. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımından bir kere 3 olacak ve 3 ile de şurasının ikisinin çarpımı 3 olacak. 3 ile 3'ün çarpımı da 9. Artı kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2 olacak. 2 ile 2'nin çarpımı da 4 olacak. Artı kök 5 ile kök 5'in çarpımı da 5 olacak. Eksi 5 diyeceğiz. 9 ile 4'ün toplamı 13. 13 eksi 5 bu da 8 yapacak. İşlemin sonucu da 8 olacak. 26. soruya geldik. Kök 125 bölü kök 5. Bu da kök 64 bölü 16, kök 16, kök 256 bölü kök 64. İşlemin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu kök 125 dediğimiz şey aslında 5'in karesi çarpı 5'tir. Bu da kökün içerisinde. Bölü kök 5. Burada kök 64 dediğimiz şey 4 çarpı 16 olarak mı yazayım? Ya da yok, direktmen 2'nin 6. kuvveti olarak yazalım. 2'nin ikinci kuvveti, 2'nin ikinci kuvveti, 2'nin ikinci kuvveti. Bu şekilde 2'nin 6. kuvveti olur. 4, 4, 4, 4 kere 4, 16, 16 kere 4, evet 64. Burada da yine 2'nin ikinci kuvveti çarpı 2'nin ikinci kuvveti olarak yazdık. Eksi.
256'yı da 64 çarpı 228 bir daha 2 ile çarptığımızda ya 4 ile çarptığımızda yani 2'nin 7. kuvveti oluyor. 2'nin 2. kuvveti çarpı 2'nin 2. kuvveti çarpı 2'nin 2. kuvveti çarpı 2. 64 hatta 2'nin 9. kuvveti mi olur? 64 128 evet ve 2 gelmesi gerekiyor. Yoksa 256 8 tamam bu şekilde 2'nin 8. kuvveti. 64 yine aynı şekilde 2'nin 2. kuvveti çarpı 2'nin 2. kuvveti çarpı 2'nin 2. kuvveti. Bunu nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Şu şekilde yapıyorduk ya. Aynı şekilde yapabilirsiniz. 64 256. Sadece kökün derecesi 2 olduğu için üstleri 2 yapmaya çalıştım. Üstleri 2 olduğu zaman bakın kökün derecesi 2. Üstleri 2 olduğu zaman bu kendini dışarı atacak. 5. Kök 5 içinde kaldı ve bölü kök 5 oldu. Bu da kendi dışarı attı. Bu da kendi dışarı attı. Bu da kendi dışarı attı. Yani ne olacak o zaman bu? 8. Bu da kendi dışarı attı. Bu da kendi dışarı attı. 4. 2 ile 2'nin çarpımı 4 oldu. Buradan da bu kendi dışarı attı. Yattı, attı, attı. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. Yani burası 16 oldu. 16. Bu dışarı attı, bu da dışarı attı, bu da dışarı attı. 8. Burası tabii eksi. Şimdi buradan sonrası kolay. 5 kök 5'e bölündü mü? Buradan 5 çıkar. 5'i yazalım. Şuraya yazalım. 8'i 4'e böldüğümüzde 2 çıkar. Artı 2. 16'yı 8'e böldüğümüzde 2 çıkar. O da eksi 2. Bunlar birbirini götürünce 26. sorunun cevabı sadece 5 olur. 27. soru 1,21 artı 1,44 artı 1,69 artı 3,24. Ben bunu yazarsam 121'in ondalık, daha doğrusu ondalık sayı rasyonel sayıyla çevirirsem kök içerisinde 121 bölü 100 yapar. Artı, çok bunun şeyini, çubuğunu büyüttüm, biraz küçültelim. Buna kadar yapalım. Artı 144 bölü 100 yapar. Bu da artı bu da 169 bölü 100 yapar. Bunu nasıl yapacağımızı zaten bir önceki videolarımızda bahsetmiştik. Yine oynatım listesi, sağ üstteki oynatım listesinden ulaşabilirsin onlara. Bu 3.24'ü de şöyle yapıyoruz. 324 bölü 100. Hadi bir daha bahsedelim. Sayının tamamını virgülsüz bir şekilde alıyoruz. Virgülsüz bir şekilde. Sonra 1 yazdıktan sonra virgülden sonra kaç basamağımız varsa o kadar sıfır atıyoruz. Ve bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu da şu şekilde 121'i de şöyle yapalım. Kök içerisinde 121 kök içerisinde 100 artı kök içerisinde 144 bölü kök içerisinde 100 artı kök içerisinde 169 bölü kök içerisinde 100 olarak yazalım. Aşağı indik. Bu da kök içerisinde 324 bölü kök içerisinde 100.
Şimdi 121 kendini dışarıya atacak. Ne olarak? 11. 100 kendini olarak atacak. 10. 144 12. 100 yine kendini 10 olarak attı. 169 13 ve 100 kendini yine 10 olarak attı. 124 çok emin olmamakla beraber 17 midir diye düşünüyorum. Hayır, 18 olabilir mi? Sanırım 18. 18 olarak atar. Bu da 10. Tamam. Bundan beraber şöyle gelelim. 11 bölü 10 artı 12 bölü 10 artı 13 bölü 10 bölü 18 bölü 10. 11, 12, 13 toplarsak 25, 38 mi yapar? Sanırım 25, 30, 36 mı yapar? 36. 36 bölü 10. Aşağıda da 18 bölü 10 var. Birinci sayıyı aynen yaz. Nedir birinci sayı? 36 bölü 10. Diğeri de ikinci sayıyı ters çevir çarp 10 bölü 18. Mantığından bu bunu götürür. Cevabımız 36 bölü 18 yapar. Bunun da cevabı şuraya yazalım. Kocaman bir 2 yapar arkadaşlar. Ve böylelikle bu sayfada bitmiş olur. 27. soru. Ne yaptık? 36 bölü 10 bulduk. 36 bölü 10'u 18 bölü 10'a böldüğümüzde bu da birinci aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp 36 bölü 18'den 2 çıkar. Hocam ben bu şekilde aklım ermez dersen 36'yı rasyonel ondalık sayıya çevirsem 3.6, 18 bölü 10'da ondalık sayıya çevirsem 1.8. İkisinden de birer virgül kaydırırsam 36 bölü 18 yapar. Bu da eşittir 2. Yine aynı şekilde 2 bulursun. Evet gençler, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
La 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 la.